Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi D O F Robotik Sanayi Anonim Şirketi iki bin yirmi dört yılı kar dağıtım tablosu görüyorsunuz burada. E, Kapa bir haber yayınlamıştı. Bu haberde kar, e, kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı diye dün saat ikiyi dokuz geçe yayınlandı. Ee, şimdi bunu bir açıklayalım. Merak edenler var. Burada e, şirketin iki bin yirmi dört yılı kar dağıtım tablosu var. E, yani bu ne oluyor? Kar dağıtacak mı, dağıtmayacak mı diye kafalarda soru işareti var. Hemen söyleyelim. E, burada işte ortaklara, yönetim e, ortaklara, yönetim kurulu üyelerine, çalışanlara, imtiyazlı par, e, payları, işte kar payı olanlara, genel kanuni yedek akçe, özel yedek akçeler, olağanüstü yedekler. Bakın hepsinde sıfır yazıyor. Ortaklar, imtiyazlı pay sahipleri, e, ortaklar, yani hepsinde sıfır yazıyor. Kısacası sevgili arkadaşlar, ha, bu arada şunları da söyleyeyim. Dönem karı S P K'ya göre yüz altmış dört milyon beş yüz on üç bin dört yüz doksan yedi, yasal kayıtlara göre yüz seksen dokuz milyon iki yüz yirmi dört bin sekiz yüz doksan sekiz. Geçmiş yıl zarar yok. E, vergi sıfır, vergiler sıfır. E, net dağıtılabilir dönem karı ise S P K'ya göre bu, yasal kayıtlara göre bu. Burada demek oluyor ki kar payı, yani bu tablo e, sadece karın tespit edildiğini ancak herhangi bir kar payı temettü dağıtımı yapılmadığını gösteriyor arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Böyle bir bilgilendirme vardı. Merak edenler olmuş. Paylaşmış olalım. Yani yönetim kurulu iki bin yirmi dört yılına ait karın herhangi bir şekilde dağıtılmamasına ve temettü kar payı ödemesi yapılmamasına, e, şirket bünyesinde bırakılarak olağanüstü yedeklere aktarılmasına karar vermiştir. E, şimdi hazır açmışken, D O F Robotik'le başlamışken şöyle size D O F Robotik'le alakalı son durum özetini de paylaşayım. Saatlerimiz on iki buçuk. Ee, sabah Üstad zaten size paylaştı. Ben de göstermiş olayım. D O F Robotik'te şu an, ya bu arada hala iyileşemedim, kusura bakmayın. Ee, ara ara böyle videoyu durduruyorum falan ama sabah da canlı yayını açamadım bu arada. E, derinliğinde yüz yetmiş beş bin, yani şöyle e, on kademeye kadar üç bin dört yüz elli bir bin alıcılı, on altı bin dokuz yüz altmış iki bin de satıcılı. Tam kademelerde yüz yetmiş beş bin alıcılı, beş yüz doksan dört bin de satıcılı. Bugün en düşük görmüş olduğu seviye yüz kırk üç kırk. Yani hissenin tabanı yüz kırk üç kırk. Hissenin en düşük gördüğü seviye de bu. Çok e, hızlı işlemler oluyor. Çok anlık seri işlemler oluyor.
Bu arada D O F Robotik'te ne var? Brüt takas var arkadaşlar. Yani bugün aldığınız hisseleri bugün satamıyorsunuz. Bakın şöyle şeyden, ilişkili haberlerden, haberlerden göstereyim. D O F Robotik'te yedi Kasım seans sonuna kadar e, brüt takas uygulanacak. Aslında brüt takasın gelmesi bir nebze hissenin biraz daha böyle çok oynamamasını sağlıyor ama e, maalesef hani dün alanlar mesela bugün acaba yüzde üç, yüzde dörtlerden, yüzde beşlerden satarım diye mi aldılar? Hani dün satamayacakları için. E, bugün Bankof'un satışları da vardı. Oldukça yüksekti. Hatta şöyle satış tarafını göstereyim. Bakın İş sekiz yüz bin lot satmış. A bir Kapital altı yüz elli altı bin, Gedik dört yüz yetmiş altı bin, Info, Vakıf, Ziraat. E, bayağı bir satıcı vardı bugünkü işlemde. E, aracı kurum dağılımında en fazla kimin elinde lot var diye soracak olursanız da şöyle gösterelim hemen. En fazla elinde bulunan ee, hemen şöyle göstereceğim. Vakıfın elinde üç milyon lot var. İşin elinde de iki milyon yedi yüz bin lot var. Vakıfın maliyeti iyi. İşin de maliyeti ortalama iyi. Yapı Kredi'de bir milyon beş yüz seksen bin var. Onun da maliyetini yüz gösteriyor. Ya hala aracı kurum dağılımında an itibariyle bugün alış tarafında e, Ziraat var. Garanti, Midas, Yapı Kredi var. Satan tarafta bugün Bankof, A bir Kapital, Gedik var. Bankof'un elinde zaten bir buçuk milyona yakın civarında bir lot vardı. Bugün de bir milyon sattı. Hiç alışı yok bak, görebiliyor musunuz? Sıfır arkadaşlar. Ha, ekran mı gitmiş bir saniye? Ekran gitmiş. Tamam, çözdüm. Bakın Bankof'un elinde sıfır. Yani bugün hiç alış yapmamış. Bir lot dahi almamış ama dokuz yüz elli altı bin lotta satmış. Bunları ee, tabandan da sattı. Yani sabah tabandan sattıkları da oldu. Hissede al sat yapılamıyor. Güzel bir şey. Ama e, sürekli olarak bakın yüzde yedilerden yüzde dörtlere geliyor. yüzde üçe geliyor. Bir ara en yüksek görmüş olduğu seviye e, kaç bugünkü? yüz elli dokuz otuz hissenin en yüksek seviyesi. Hissenin tavan fiyatı yüz yetmiş beş yirmi. En yüksekte yüz elli dokuz otuzu görmüş hisse. Yani değişik enteresan olaylar oluyor. Ne olacağını bile bilemiyoruz. Ee, inşallah yani taban olmaz. Kapanışı güzel yapar. Ee, tamam kırk beş liradan halka arz oldu. Bayağı gitti. Ama e, yatırımcılar da üzgün. Ee, inşallah son girenler e, zararlarını bir nebze olsun çıkarırlar. Ee, Marmara'ya gelecek olursak Marmara'da da Bunun da özetini geçelim. elli bir milyon beş yüz on bin lot var. üç bin yüz kişi emir vermiş. Bunun da aracı kurum dağılımında iş yatırım garanti ziraat alıyor. Info A bir Gedik'te satan tarafta. Dünyada da, dünyayı da söyleyelim. Burada da Ata, Y F A S A bir alıyor. Gedik, Oyak, Osmanlı da satan tarafta. Burada da yirmi yedi bin alıcılı, beş bin de satıcılı. Yani alış ağırlıklı olarak gözüküyor. Ee, BIST endeksi genel olarak yani düne nazaran biraz daha böyle iyi diyebiliriz. Yani çok e, tadında tuzunda değil ama gene de idare eder. Para giriş ve çıkışlarını da göstereyim, sonlandırayım. Şöyle para giriş ve çıkışlarında bugün en fazla Ereğli, A F S var girişlerde. En fazla çıkışlarda da Aselsan, Garan, Türk Hava Yolları gözüküyor. Hisse işlem hacimlerinde ise bugün en fazla alış tarafında hangi kurum var ona bakalım. Ee, Deniz İş Yatırım Garanti alıyor. Yapı Kredi, Bankof, A K Yatırım'da satan tarafta A bir Kapital'de satıyor. Umarım güzel bir gün olur. Herkese bol kazançlar sevgili arkadaşlar. Ee, yarın günlerden Perşembe değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Aynen. Yarın bir halka arz gelsin istiyorum. Yani gelsin. E, çünkü artık e, uzun da bir zaman oldu. D O F Robotik halka arz olalı e, ne kadar oldu? Bir ay oldu mu? Bakayım hemen şuradan bir bakalım. D O F Robotik yüzde iki yüz otuz üç kazandırmış bu arada. E, üç beş Eylül'de halka arz oldu. üç beş Eylül, üç beş Ekim desek gene bir ay oldu arkadaşlar. Ee, bir aydır halka arz gelmiyor. Artık bir halka arzı bu sefer bekliyoruz. İnşallah yarın şöyle güzel bir halka arz gelir ve bol tavanlı güzel paralar kazanacağımız D O F Robotik'ten olsun, işte diğer hisselerden zarar ettiyseniz de e, o zararları inşallah kâra geçireceğimiz bir halka arz olmasını temenni ediyoruz. Bu arada destek finansal faktörünke bakın. yüzde dokuz yüz yetmiş üç kazandırmış şu haliyle. Vişne Madencilik yüzde iki yüz kırk yedi. Bulls yüzde yüz altmış bir. En fazla Sümer bin yüz kırk, yüzde bin yüz kırk kazandırmış şu haliyle. Evet. Bu da değişik bir veri oldu. G R T O yüzde üç bin beş yüz altmış iki. Pasyo'yu <laughs> bunu da sıraladım. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.